Önce bölge toplantıları, daha sonra il programları, daha sonra ilçe programları, daha sonra da köy köy programları yapıldı. Bütün Türkiye'de eli sıkılmadık, hiç kimse kalmadı. O yüzden bizim bu seçim sathındaki çalışmalarımıza çok büyük kolaylık getirdi ve daha önceden vatandaşlarımızla bu kucaklaşmamız bizim önümüzü açtı ve rahatlattı. Gittiğimiz yerlerde inanılmaz bir teveccüh görüyoruz. İnanılmaz bir yoğun katılım olduğunu görüyoruz. İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi hem ülke genelinde hem Yalova ilimizde çok büyük sürprizler yapacaktır.
Aslında MHP liderinin de 14 Mayıs'a yönelik önemli mesajları da oldu. Türkiye'yi kurtaranlarla Türkiye'yi aslında kötülüğe sürükleyenlerin bir seçimi olacak dedi 14 Mayıs. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur? 14 Mayıs sizin için neden önemli?
Evet, Genel Başkanımızın bu değerlendirmesi çok önemli. Türk milleti tarihi boyunca, binlerce yıllık tarihi boyunca zaman zaman dünyaya hükmetmiş, zaman zaman zulüm ve işkencelere maruz kalmıştır. Biliyoruz ki 21. asrın Türk asrı olduğunu biliyoruz. Dünyaya şöyle bir baktığımız zaman dünyada hiçbir millet yok ki 7 tane bağımsız devleti, 14 tane özerk devleti olup ta Japonya kıyılarından Avrupa'nın içlerine kadar, Sibirya'dan Afrika'nın ortalarına kadar büyük bir alana yayılmış, büyük bir kültüre sahip başka bir millet yok. Bu millet silkindi, silkindi, bilhassa 15 Temmuz bunun miladı oldu. Miladı oldu bütün Türk dünyasında ve Türkiye Cumhuriyeti'nde çok büyük uyanış ve çok büyük birliktelik ve kalkınma var. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in önderliğine başlayan bu hareket Genel Başkanımızın da devam ettirmesiyle çok önemli safhalara geldi. Bildiğiniz gibi 2021 yılında Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla ilk Türk kurultayı yapıldı ve bundan sonra da bu çalışmalar devam edecektir. Türk kurultayı bundan sonraki çalışmalarında sosyo-kültürel, ekonomik, askeri her alanda işbirliği yaparak yeni bir yüzyılı hazırlıyoruz. Bu yüzyılın adı da inşallah Türk yüzyılı olacaktır. Bunu gören emperyalist ülkeler biz hem Türk dünyasının hem Türkiye Cumhuriyeti'nin önünü nasıl kesebilirin hesaplarını yapmaktalar. Türkiye Cumhuriyeti'nin önünü kesebilmek adına bildiğimiz gibi daha önce Gezi hadiselerini başlattılar. Beceremediler. 6-8 Ekim hadiselerini başlattılar. Peşinden Hendek savaşlarını başlattılar. Ta ki 15 Temmuz'da başlarına yıkıldı bu ülke. Ona da başaramadılar. Şimdi bütün dünyanın kurgusuyla ortaya sunni bir masa çıkardılar. Sunni bir masa çıkardılar. Demokratik darbe yapma girişiminde oynuyorlar ama Türk milleti bunu asla görüyor, değerlendiriyor ve kararını, öyle bir kararını verecektir ki inanın 14 Mayıs seçimlerinde hem Cumhurbaşkanımız hem Milliyetçi Hareket Partisi bu seçimden çok güçlenmiş olarak çıkacaktır.
Türkiye ve Türk dünya üstünde hesap yapanların oyunlarını bozacaktır. Bozacağına da inanıyoruz.
Evet efendim, bu noktada sahte anketçilere de MHP liderinin sıkça tepkisi oluyor. Bugün bu meydanda da olacak, bizler eminiz ki bu noktada değerlendirmeniz ne olur?
Yani bunu gülerek karşılıyorum. Tabii ben uzun yıllar Milliyetçi Hareket Partisi'nin çeşitli kademelerinde görev yaptığım için geçenlerde biz de arkadaşlarımızdan bir değerlendirme yaptık. Son 3-4 seçimin 12 anket firmasının ortalamalarını aldık. 5,5-6'yı geçtiğimiz hiçbir anket yok. 99 seçimlerinde bile %18,5 aldığımız seçimlerde 5,5-6 ortalamamız. Şimdi de o anketçilerin yaptığı anketleri ben 3 ile çarpın diyorum. Doğru neticeyi bulmak için 3 ile çarpın. Onların hepsi 14 Mayıs akşamı çöpe gidecektir.
Peki efendim, şunu da sormak isterim. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inşallah sizi görürsek bu noktada Yalovalı vatandaşların sizden beklentisine, size nasıl taleplerle geliyorlar? Nasıl projeleriniz var şehir için?
Tabii ki demin de bahsettiğimiz gibi Yalova gerçekten güzide bir şehrimiz. Belki Türkiye'nin en ufak bir şehri ama %65'i ormanlarla kaplı. Bir tarafı deniz, bir tarafı orman ve dağ. Dünyanın cennet köşelerinden bir tanesi. Tabii ki bir yörenin kalkınması için sanayileşme de şart. Biz Yalova'nın biraz ekonomik potansiyelinden bahsedeyim. Yalova'mızın doğu bölgesi ciddi şekilde sanayi kuruluşları geldi. İki tane bitmek üzere olan OSB'miz var. Yaklaşık 200'ün üzerinde makine ihtisas OSB kuruluyor. 200'ün üzerinde fabrika kurulacak. 30 binin üzerinde istihdam bekleniyor. Geçtiğimiz yıllarda da Tersaneler bölgesi kuruldu malumunuz. Burada da 30 bin istihdam yapılıyor. Pandemi döneminde de tersaneler gerçekten Türk ekonomisine ciddi katkılar yaptı. İhracatı devam etti ve hiçbir fabrika faaliyetini durdurmadı deprem döneminde bile. Tabii ki bunun yanında Yalova'mız biliyorsunuz 99 Gölcük depreminde önemli şekilde etkilenen illerden birisi. Çok yakın zamanda da geçirdiğimiz Maraş depremi var. O depremde de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da Allah'tan şifa diliyorum. Biz her iki depremden de çok büyük ders çıkararak ilk yapacağımız iş Yalova'daki bütün yapı stoklarının teker teker kontrol edilip yıkılması gerekenlerin yıkılması, güçlendirilmesi gerekenlerin güçlendirilmesi ne başlamak istiyoruz. Kentsel dönüşüme çok önem veriyoruz. Acilen yapacağımız birinci planlama budur. Ondan sonra tarımdaki projelerimiz var. Köylerimizin hakkında çok önemli projelerimiz var. Bunları belli bir noktalara getirdik. İnşallah seçimden sonra da devam ettireceğiz. Hem Yalova'mıza hem ülke ekonomisine Tarımda ve sanayide ve turizmde çok önemli katkılar sağlanacağına inanıyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayınımıza katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben de Bengü Türk ailesine çok teşekkür ediyorum. İlimizde sizleri görmekten çok mutlu olduk efendim.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Yalova Milletvekili adayı Namık Öz yayın konuğumuz oldu. Artık önümüzdeki saatlerde MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de bulunduğumuz bu meydanda olmasını bekliyoruz diyelim ve sözü bir kez daha size bırakalım.